Hiç düşündünüz mü? Kalbiniz günde yaklaşık 100.000 kez atıyor. Ömür boyu düşünürsek ortalama 3 milyar kez. Hem de hiç durmadan.
İnanılmaz bir rakam gerçekten.
Evet, işte elimizdeki kaynak, kalbin mühendisliği, tam da bu konuya, yani bu olağanüstü organa odaklanıyor. Onu adeta ilahi bir tasarım harikası olarak görüyor.
Hı hı.
Bu sohbette gelin sizinle birlikte bu yumruk büyüklüğündeki gücün kaynağın gözünden şaşırtıcı yapısını biraz daha yakından inceleyelim. Ne dersiniz?
Harika olur. Kaynağın merkezindeki fikir aslında şu. Kalbin yapısı o kadar karmaşık ki hani basit tesadüflerle açıklamak pek olası görünmüyor diyor. Metin özellikle indirgenemez komplekslik diye bir kavrama dikkat çekiyor. Yani şunu demek istiyor. Kalbin ana parçaları var ya, odacıklar, kapakçıklar falan.
Evet.
Bunlar o kadar birbirine bağlı ki biri olmadan diğeri işe yaramıyor. Hepsinin aynı anda doğru şekilde var olması lazım ki sistem çalışsın.
Anladım. Yani tek bir parça eksik olsa bütün yapı çöküyor.
Aynen öyle. Kaynağa göre durum bu. Bu yüzden de hani bunun böyle yavaş yavaş tesadüfen nasıl oluşabileceği konusunda bir soru işareti bırakıyor. İşte bu biyolojik mühendislik yorumu gerçekten ilginç.
Ve işin ilginci bu serüven daha anne karnında başlıyor, değil mi? Kaynakta anlatıldığına göre kalp daha mercimek tanesi kadarken atmaya başlıyor.
Evet, inanılmaz erken bir dönemde.
Çok kısa sürede de o bildiğimiz dört odacıklı yapıya dönüşüyor ve dakikada 100-160 gibi bir hızla atarak bebeğin gelişimini sağlıyor.
Ve bu ritim dediğiniz gibi bir ömür boyu devam ediyor.
Kesinlikle günde yaklaşık 7500 litre kan pompalıyor düşününce. Kaynak burada ilginç bir karşılaştırma yapıyor.
Neymiş o?
Ama kalp on yıllarca hiç durmadan çalışıyor.
Doğru.
Bu sadece verimlilik meselesi de değil. Aynı zamanda kendini onarabiliyor, ihtiyaçlara göre adapte olabiliyor, kaynağa göre bu durum yani olağanüstü bir şey.
Kesinlikle katılıyorum. Özellikle de kalp kapakçıkları, kaynak bunlara tam bir mühendislik harikası diyor.
Evet, o kısım çok etkileyiciydi.
Metinde endüstrideki check valve, yani check valve'lere benzetiliyor bunlar. Bilirsiniz tek yönlü akışı sağlayan vanalar.
Hı.
İşte kalp kapakçıkları da tam olarak bunu yapıyor. Kanı sadece ileri gitmesini sağlıyor, geriye kaçmasını neredeyse tamamen yani %99.99 oranında engelliyor.
Vay canına.
4 tane ana kapakçık var. Mitral, triküspit, aort, pulmoner. İsimleri çok önemli değil belki ama işlevleri müthiş. Sadece kan basıncındaki minicik farklarla tamamen otomatik olarak açılıp kapanıyorlar. Ve bunu ömür boyu milyarlarca kez hatasız yapıyorlar.
Milyarlarca kez.
Evet, İşte bu kusursuz ve otomatik mekanizma kaynağın şu soruyu sormasına yol açıyor. Böylesine hassas, böylesine mükemmel çalışan bir yapı, hani rastlantılarla aşama aşama kendi kendine meydana gelebilir mi?
Bu bizi doğrudan kaynağın temel argümanına getiriyor aslında. Yani bu kadar girift, bu kadar sofistike bir yapı, kör tesadüflerin eseri olabilir mi sorusu.
Aynen. Kaynak burada akıllı tasarım ya da yaratılış görüşünü benimseyen bilim insanlarına atıfta bulunuyor. Onlara göre kalp gibi sistemler belirli bir amaç ve işlev gözetilerek bir bilgi dahilinde tasarlanmış.
Evet, bu görüşü savunuyorlar. Metindeki şu benzetme de oldukça düşündürücüydü. En basit bir su pompasının bile bir mühendisi varken, diyor, kalp gibi kat kat karmaşık bir biyolojik pompanın tesadüfen oluştuğunu düşünmek ne kadar akılcı.
Evet, bu analoji kaynağın temel sorgulamasını özetliyor aslında ve bu biyolojik mühendisliği daha da geniş bir çerçeveye oturtuyor kaynak.
Nasıl yani?
Şöyle ki evrendeki diğer düzenlerle bir paralellik kuruyor. Mesela yıldızların doğum yeri olan o devasa gaz bulutları var ya, nebulalar.
Evet.
Onların oluşumundaki o ritim ve dengeyle kalbimizdeki o durmak bilmeyen ritim arasında bir bağlantı olabileceğini öne sürüyor.
İlginç bir bağlantı.
Metne göre kalbimizdeki bu yaşam ritmini düzenleyen prensiple evrendeki o muazzam kozmik dengeleri kuran güç aynı olabilir. Ve şunu da ekliyor, İnsan bu tür derin bağlantılar üzerine düşünebilen, anlam arayabilen tek canlıdır diyor.
Çok etkileyici. O zaman özetlersek, elimizdeki kalbin mühendisliği kaynağı, kalbi gerçekten de anne karnındaki ilk vuruşundan ömür boyu süren kesintisiz çalışmasına, insan yapımı makinaları aşan verimliliğine, o kapakçıklarındaki inanılmaz hassas mühendisliğe kadar üzerinde düşünülmesi gereken, hayranlık uyandıran bir tasarım olarak sunuyor bize.
Evet. Kesinlikle.
Peki, tüm bu bilgiler ışığında kaynak bize ne öneriyor? Diyor ki, şöyle bir elinizi göğsünüze koyun, o ritmi hissedin ve bu tasarımın ardındaki o muazzamlığı, bize verilen bu eşsiz hediyeyi bir an olsun düşünün, belki bir şükran duyun.
Ve son olarak kaynak sizi oldukça düşündürücü bir soruyla baş başa bırakıyor. Şöyle düşünün. Vücudumuzda bilinçli olarak yaptığımız şeyler var değil mi? Konuşmak, yürümek gibi.
Evet, kontrol edebildiklerimiz.
Bir de bilincimiz dışında tamamen otomatik gerçekleşenler var. Nefes alıp vermek, sindirim, hücrelerin yenilenmesi ve tabii ki kalbinizin her bir atışı.
Doğru, hiç düşünmüyoruz bile bunları yaparken.
Kaynak diyor ki, bizim bilinçli kontrolümüzdeki işler, bu otomatik pilota bağlanmış hayati fonksiyonların yanında belki de trilyonda bir bile değil.
Vay, bu büyük bir oran.
Evet ve ardından şu soruyu soruyor.
Eğer bedenimizdeki bu inanılmaz karmaşık ve hayati sistemlerin işleyişinde bizim doğrudan kontrolümüz bu kadar azsa, bu kadar sınırlıysa, o zaman bu muazzam biyolojik mühendisliğin arkasındaki asıl mühendis ya da tasarımcı kim olabilir?
İşte bu. Gerçekten üzerine kafa yorulması gereken bir soru. Kaynağın bize bıraktığı son düşünce bu.